Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir oyunla karşınızdayız. Oyunun ismi TEARDOWN. Basit ama eğlenceli bir oyun. Gerçekten bilgisayarın grafiklerini aslında zorlayan bir oyun. Basit olduğuna bakmayın. Ben oynarken gerçekten eğlendim. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Bakalım neler olacak. Bir harita vermişti bize. Ha, diğer evdeyiz. Galiba bizden 3 eve gitmemizi istiyor. Bu eve girmeyecektik aslında. Yanlış oldu. Evet, şuradan aradan yardıralım. Hemen pıtı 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 pıtı. Şöyle atlayalım hadi. Hop. Evet, hızlıca geldik. Burada bir çelik kasa olması lazım. O kasayı bizden suyun içine atmamızı istiyor. Neredeydi o çelik kasa? Kapı şurada. Kıralım ya, boş ver ya. Para vermedik ya. Şuradan geçsin, boş ver. Hep ayak bağı bize. Kıralım abi şuradan. Kasayı da buradan atacağız. Kır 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 kır. Acıma. Getir buraya. Gel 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 gel. Düşme aşağı. Aman diyeyim, aşağı düşme ha. Hop. Hah. Hadi oğlum bir daha. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Lan neymiş öyle ya? Oha. Yapmayacaktık. İnşallah şuradan atarız. Hadi oğlum. Hadi. Ana aşağı düştük. Vallahi aşağı düştük ya. Şurayı da kıralım abi. Ev de kocamanmış ya. Kimin sellam burası? Evet, şimdi buradan galiba suya atacağız bunu ya. Buradan başka bir yere atamayız. Haydi biraz. Gelen geçen de yok ya, yardım etse bize. Aşağı atsak ne olur? Haydi oğlum.
Haydi biraz daha gayret. Haydi. Evet. Kasayı attık. Şimdi diğer görevimiz, başka var mı orada? Ha, şuraya gideceğiz galiba. Biz şu an neredeyiz? Evet. Fıtı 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 gidelim şuradan. Buraya girebileceğiz mi? Oo, buraya nasıl gireceğiz? Şuradan. Ah tamam. Çok basitmiş. Tamam. Neredeyiz arkadaşlar? Aa, oraya girmeyecektik biz. Yanlış yere gidiyoruz. Nasıl geçeceğiz şimdi? Şöyle. Karşıya gideceğiz. Şuraya. Hemen hızlıca oraya gidelim arkadaşlar. Şu aradan geçsek nasıl olur? Evet. Şimdi burada aslında burayı yakmasak önce de en son orayı mı yaksak ya? Başka yapacağımız bir yer var mı? Şuraya mı gitsek aslında? Evet, oraya da bakalım hemen. Evin içine girelim. Alt kat üst kat bir şey var mı burada böyle? Neymiş? Ha şu ev ya. Abi ya kusura bakma sizin eve zarar verdik ama istemeyerek oldu ya. Burada kasa tarzı bir şey var mı arkadaşlar ya? Abi bir şey yok öyle. Şimdi diğer bölüme gidelim arkadaşlar. Orada ne var? Ha, burada kasa varmış, evet. Şuradan. Bayağı uzakmış mesafede ya. Şu aradan kayıklalım. Doğru yere mi gidiyoruz?
Tamam. Ulan sesini de bak harbiden var ya, şu ses var ya orijinal gibi aynı. Tamam, şuradan eve girelim. Galiba doğru yerdeyiz ya. Arkadaşlar evet. Şu an devam etmemiz lazım. Buradan da mı atlayacağız? Geçelim bakalım şöyle. Neredeyiz? İyi, çok az kalmış. Şuradan hemen aradan. Aa, burada çevriliymiş ama şuradan atlayacağız yine. Tamamdır. Evet, doğru yerdeyiz arkadaşlar. Burada da bir çelik kasa varmış. Buraya nasıl gireceğiz bakalım. Vurmaya gerek yokmuş. Demek her tarafa vurmayacaksın arkadaş. Neyse buraya vurduk artık. Buradan mı çıkartacağız acaba? Kasayı nereden çıkartacağız arkadaşlar? Galiba şuradan. Ne diyor? Dump it water. Ha, suya diyor at diyor galiba ya. Ha, düştük. Hı. Şöyle ittiremiyoruz bunu ya. Şöyle. Evet, şuralarda kıralım iyice. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Abi çok ağır ya. Tek kişi valla. Of. Yine atladık aşağıya. Hı hı. Nereye gittik? Evet, şuradan kasayı da alıp atabilirsek. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hadi düş artık ya. İşte bu. Bunu götürebileceğiz mi bakalım? Haydi. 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 Devam et oğlum. Kasada kasa arkadaş. Ne kasaymış böyle ya.
Haydi. Bir tur attıralım şuraya. Gelir mi böyle? Takla attıra attıra götüreceğiz artık. Haydi oğlum gel. Gel oğlum. Şöyle yapalım ya. En basit yöntem diyeceğim ama. Gel oğlum. Haydi. Haydi dayı. Allah'ını seven biraz yardım etsin ya. Vallahi çok ağırmış ya. Tek başına bir insana bu kadar ağır yük verilir mi ya? Haydi oğlum. Az kaldı. Neymiş o? Son şuradan da ittire kaktıra ittire kaktıra. Haydi oğlum. Of ya, vallahi zormuş bu bölüm ya. Biz mi zorlandık? Oyun mu zor? Evet haydi. Hele şükür. Lan bak arkadaş. Haydi aslanım. Lan denk geldi de oraya denk geldi ya. Tüh. Hah. Evet şimdi kurtardık. Haydi oğlum. Haydi. Evet. Evet arkadaşlar, son evden de evi de yıkıp teknemize binip kaçacağız. Biraz yakalım bakalım. Hadi yakalım. Çok uğraştırması bizi. Makine de çok gözüküyor ha. Acayip gözüküyor. Oo, alarm çalmaya başladı. Lan bu zenginler var ya, alarm da taktırmış oraya. Başka bir şey var mı? Başka bir şey istemiyor galiba ya. Değil mi?
Evet, yine kaçsak mı acaba arkadaşlar? Sanki başaramadık gibi ya. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı, lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.